Yaman çekil. Yaman nerede?
Dur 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 dur. Dur, ne yapıyorsun?
Çekil dedim sana. Yaman.
Yaman falan yok burada, çık git.
Yaman çekil şuradan.
Ne yapıyorsun?
Yaman. Yaman neredesin?
Yaman falan yok burada, çık git.
Yaman. Ya çık.
Ya?
Yaman.
Ne yapıyorsun?
Yaman.
Nereden buldun sen benim evimi?
Ben buranın yerlisiyim kızım, ne sandın?
Öyle mi?
Öyle.
Çık git evimden yoksa polis çağıracağım.
Çıkmıyorum. Hadi çağır. Çağırsana, polisi çağır hadi. Oo, fular koleksiyonu da yapılmış. Güzel fular. Seni var ya bununla boğarım seni.
Ne yapıyorsun? Bırak.
Bununla boğarım seni.
Bırak dedim be.
Bununla boğarım.
Atölyede onlar.
Onlar kim?
Onlar işte. Vallahi kız çok güzeldi.
Kim onlar söyle.
Bırak.
Kız kim dedim söyle.
Bırak git kendin bul be.
Seni gebertirim.
Ee, yettin artık.
Masal masal kızım. Vallahi sesleri duydum, polisi aradım.
Ne polisi ya? İyice abarttınız. Hayatınızda hiç mi action yok sizin?
Yeter bir sus.
Anne öğrendim diyorum, anlamıyor musun?
Ya sesini biraz alçaltır mısın?
Masal denen o kızdan öğrendim. Yaman atölyede bir kızla birlikteymiş.
Tamam yani e, ya belki işle ilgili falan bir şey olamaz mı yani?
Anne ben aptal mıyım?
Hayır değilsin, tamam mı? Hadi yürü gidelim.
Anne nerede ya? Bu saate kadar hala o kızla nerede ya? Kafayı yiyeceğim. Kim anne o kız? Kim? Feraye.
Aleyna dur.
Sendin ha?
Ne oluyor ya?
Sendin, sendin, sendin.
Ne saçmalıyorsun ya?
Sakın yalan söylemeye kalkmayın. İkiniz de atölyedeydiniz biliyorum.
Aleyna.
Aleyna saçmalama. Çalışıyorum ben orada. Yaman da öyle. Makineler için geldi. Biz o...
Ya ne ne çalışması ya? Siz kimi yiyorsunuz? Sen nasıl bir sinsiymişsin ya? Sen nasıl bir alçakmışsın ya?
Dikkat et laflarına Aleyna.
Etmezsem ne olur ha? Etmezsem ne olur? Döver misin beni? Ha? Ya bir de savunuyorsun ya, delireceğim. Vay be! Prensesimiz gene mağdur oldu. Vah canım vah!
Aleyna kendine gel.
Yaman tamam.
Dokunma kocama. Kocama dokunma. Sen bir de utanmadan bu yüzüğü mü takıyorsun ha? Al. Al sana yüzük. Siz de ayakta uyuyun ayakta. Bu konakta neler oluyor haberiniz yok. Anca bana konuşun siz, anca bana konuşun. Vay be!
Ne oluyor ya?
Siz kimi yiyorsunuz?
Aman Aleyna yine karıştırdı ortalığı ya. Hadi koş koş. Dur ben montları alırım. Koş. Hadi Aleyna. Hadi gidelim kızım.
Anne bırak. Çocuk muyum ben?
Aleyna.
Cemile, sustur kızını, götür şunu.
Susmuyorum, gitmiyorum. Bu gece bu konakta her şey konuşulacak.
Şimdi anladım neden benden deli gibi kaçtığını. Ödün kopuyor değil mi bana dokunmaktan? Yatağıma bile girmiyorsun.
Yeter! Bu laflar burada konuşulacak laflar mı? Ahlaksız, terbiyesiz.
Değil mi?
Özür dilerim. Ben bunları dinlemek zorunda değilim.
Zorundasın canım. Sen bu saate kadar benim kocamla o atölyede neler yaptın? Hepsini herkesin önünde anlatacaksın Feraye.
Hastasın sen. Hasta.
Kaç tabii ya. Kaç prensesim kaç kaç. Sen hep böyle kaçarsın zaten. Hep böyle kaçarsın. Sizin şu arkadaşlığınız. Hani böyle çocukluktan beri samimisiniz ya. Hepsi yalandı belki. Sen belki çocukluğundan beri Yaman'a. Ne yapıyorsun sen?
Az bile yapıyorum. Sus artık sus.
Gördün mü rezaleti? Ha? Ailemizi ne hale getirdiğinizi görüyor musun?
Her şey benim <laughs> yüzümden oldu.
Okan?
Konaktaki her şeyin sorumlusu benim.
Okan saçmalama abicim. Sen, sen niye bu haldesin ha?
Okan. Okan. Ne oldu sana? Ne oldu? Ne oldu?
Oho. Neler neler oldu, neler neler.
Sarhoş mu bu be?
Ha. Sarhoşum dede. Mağlubiyet sarhoşuyum. Mağlubiyet ya. Bak. Kaybettik abi artık. Kaybettik, kaybettik ya, kaybettik.
Cemile, al kızını, defolun gidin buradan. Boşanacaklar bunlar.
Boşanmıyorum.
Tamam, tamam dur.
Boşanmıyorum.
Dur. Sus artık.
Boşanmıyorum.
Ömer Bey. Ömer Bey cahilliğine verin. Cahilliğine verin.
Laf ağızdan bir kere çıkar. Boşanacaklar.
Tamam.
Boşanmayacağım.
Yeter yürü.
Boşanmayacağım. Geç. Sen önce torununun neler yaptığına baksana Ömer Efendi.
Yürü artık dedim yürü.
Boşanmıyorum. Hep ben değil mi? Hep ben.
Yürü Aleyna.
Hep.
Hadi kızım, geç sen içeri.
Ya kızım sen niye dönen tekere çomak sokuyorsun ya? Gülsoyların oğluyla evlisin işte. Daha ne istiyorsun? İftiralar, yalanlar, rezil ediyorsun kendini.
Bak ben yalan falan söylemedim, pataklarım seni ha. Yapmadım ben bak.
Ne yapıyorsun kız deli?
Deliyim evet. Yeter.
Herkes sesini kesecek.
Yavaş, babam uyanacak şimdi.
Oldu bitti tamam. Tamam. Odaya geç.
Kız dur.
Sen bana tokat attın.
Odaya geç dedim sana. Geç.
Kafayı yemiş iyice ha.
Hepsi hepsi delirmiş ana. Kafam şişti ya gece gece.
Allah.
Üf.
Ya anne bir dur.
Geçer misin içeri?
Of.
Geç. Annem, annem. Bak sen benim kıymetlimsin. Ben seni korumak için her şeyi yaparım.
Neyden koruyorsun anne ya sen beni? Neyden koruyorsun?
Kendinden kızım. Kendinden.
Anne, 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 anne.
Hiçbiriniz bir daha bu geceyle ilgili ağzını açmayacak, tamam mı? Hepinizin eceli olurum. Sen de dahil Şerfe. Seni var ya seni.
Koskoca Gülsoy ailesine gelin diye getirdiğin kıza bak. Gördün değil mi? Ya bu kız her geçen gün daha da edepsizleşiyor. Ettiği şu çirkin laflara bak. Ya biz böyle bir aile miyiz? Yok atölyedelermiş de, yok abisinin karısıyla. Oğlum, ya sen de neden işini gücünü gecelere kadar bırakıyorsun ya? Bıraksaydın adamları yapsaydı.
Kapı kilitli kaldı dedi.
Kapı mı kilitli kaldı?
Evet.
Ha o yüzden delirdi karın. Karın demeye de dilim varmıyor ya.
Deme anne. Hayırdır?
Yatağa da girmiyormuşsun zaten karınla. Bir kere aşkla, sevgiyle baktığını da görmedim. Ee, ya o zaman neden evlendin oğlum sen bu kızla?
Yani öyle eksik gedik bir şey var mı diye bir bakayım dedim de.
Hı hı.
Yokmuş. Gideyim ben o zaman.
Bir cevap yok. Açıklama yok. Ya delirmemek işten değil be.
Tamam baba. Tamam, sakin ol lütfen.
Sakini makini yok. Tamam. Bu kızdan boşanacaksın. Bitti.